Herkese merhaba arkadaşlar. Unity Rehberim yirmi dördüncü ders videosuna hoş geldiniz. Bu derste sizlerle e, getAxis fonksiyonuna bakacağız. GetAxis fonksiyonu input class'ının bir fonksiyonudur. E, önemlidir çünkü hareketlendirmeleri, karakter hareketlendirmelerini ya hatta birçok hareketlendirmeyi yine buradan yapabilirsiniz. Ve yani böyle A tuşuna bastığımda, D tuşuna bastığımda işte ileri geri falan bu şekilde bunları kontrol edeceğiz bugün sizlerle beraber. Hiç zaman kaybetmeden geçiyorum. Önemli konudur. Biraz zordur anlaması ama e, beraber anlayacağız. Şimdi sizin için birkaç bir şey yazdım. Bilmeniz gereken iki kavram var burada. Şu anlık iki kavram var. Bir, birincisi horizontal. Horizontal demek e, bir hani bizim koordinat düzlemimiz var ya, o koordinat düzleminin x kısmı horizontal olur. E, Türkçesi de vardı ama şu an unuttum. Horizontal. İngilizcesini biliyorum, Türkçesini bilmiyorum. O da ilginç. Şimdi horizontal x ekseni temsil eder. Yani bizim A tuşuna bastığımızda x ekseninde eksi yönde gitmemiz, D tuşuna bastığımızda artı yönde gitmemizi sağlayan horizontal kavramıdır. Vertical ise z ekseninde ileri, yani W'ye bastığımızda z ekseninde artı yönde, S'ye bastığımızda ise eksi yönde. Tam tersi de olabilir. Şu an z ekseninde hep kafam karışıyor. Ben genelde iki D çalışırım. Yani üç D'de çalışıyorum ama z ekseninde birazcık gelince şey oluyorum. Artı ya da eksi çok önemli değil, onu görürüz zaten. Şimdi GetAxis peki ne işe yarayacak? Bu kavramları iyi öğrettiniz hocam bize. Şimdi GetAxis dediğimiz şey, biz A'ya bastığımızda e, hatta şöyle bir hemen Paint açıp göstereyim size. Şimdi bu bizim sayı doğrumuz. Şurası artı bir, tamam mı? Şurası eksi bir. Şimdi burası da horizontal, e, kısaltıyorum. Hor yazacağım. Yani x ekseni. Tamam mı? X ekseni burası. Horizontal. Şimdi ben A tuşuna bastığım zaman bilirsiniz ki eksi yönde. Yani çünkü A sol, hatta sol size göre burası A sol, e, D de sağ, yani artı yön. Şimdi burada A tuşuna bastığımda bu tarafa, D tuşuna bastığımda bu tarafa. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünün. A tuşuna bastığımda ben nasıl gideceğim oraya? İnce bir şey. Yani şimdi karakter yürürken hani nasıl yürür? Böyle bir birim bir birim gitse hoşunuza gider mi? Işınlansa bakın şimdi karakter burada böyle tık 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 gitmez değil mi? Hoşunuza gitmez. Şimdi GetAxis tam olarak bunu ortadan kaldırıyor. Yani ince ince rakamlar vererek sizin geçişinizi yumuşak yapıyor GetAxis. Şimdi mesela ben şu an burası da sıfır olsun. Orijin diyelim buraya sıfır. Şimdi ben anlık olarak A'ya bastığım zaman çok ince ince değerler vererek eksi bire kadar götürür bu değere. Mesela burası eksi işte sıfır virgül iki, eksi sıfır virgül üç. Bu değerler ne olur arkadaşlar? Ben bu değerleri transform nokta translate'e koyduğum zaman ne olur biliyor musunuz?
Mesela bir anda bir birim atlamaz bakın. Bir anda bir birim atlamayacağı için yumuşak bir geçiş olur. İşte ilk başta sıfır bir, eksi sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört diye diye çok ince, yumuşak bir geçiş sağlar bize getAxis. Aynı şekilde D'ye bastığım zaman buradan işte artı sıfır nokta bir falan fistan fistan böyle, böyle ince ince, çok ince böyle bire kadar gidiyor bu. Peki sınır bir mi? Hayır. bir olsa hareket edemeyiz. Bir birim bir birimle yani nasıl olacak o iş? Bunu işte transform nokta translate üstüne ekleye ekleye devam ettiği için biliyorsunuz söylemiştik. Bunu sağlıyor bizlere. Zaten vertical'da aynısı. Vertical içinde bir şey demeyeyim. Ya sadece Z ekseninde aynı bu. Yani yine W'ye bastığımda veya S, yani hatırlamıyorum. Artı yönde hangisi? Bak şu an kafama çok takıldı ama <laughs> aynı şey gene. Çıkalım buradan. Şimdi hemen şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. Bir tane float değişken oluşturuyorum. Buna da x diyeceğim. X eksenini olduğu için. Herhangi bir ismi olabilir, fark etmiyor. Tabi yanlış yazmışım float'u da. Çok güzel. Float x diyeceğim. Hatta büyük x eşittir input diyeceğim. Input class'ını bir çağırıyorum. Input class'ını gördünüz daha önceden. Input nokta getAxis. Şimdi getAxis dediğimde içine bir tane girdi girmem lazım. Parantez açıyorum. String axis name. Axis name dedi bizim burada yazan e, eksenlerimiz. Horizontal ve vertical. Hatta vertical için şöyle diyelim ki z diyelim. Horizontal için eşittir x olsun. Zaten x. Tamam, getAxis dedikten sonra bir tırnak açıyorum. Şimdi bakın bunları da doğru yazmanız lazım kesinlikle. Harfler büyük olmayacak şekilde H büyük horizontal yazacağım buraya. Horizontal. Bakın buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Horizontal doğru yazdım. Buna dikkat etmezseniz zaten çalışmaz. Şimdi bu şekilde bunu yazıyorum. Koyuyorum tırnak işaretimi. Tırnak diyormuşum, kesme iş. Ne? <laughs> İki nokta üst üste. Unuttum işte, koyun onu. Şimdi arkadaşlar geliyorum, print x diyeceğim. X'i yazdırmak istiyorum. Şimdi sizce ne yazacak? Ben az önce size ne anlattım? İnce ince sayılar yazacak. Aynen öyle, tam tahmin ettiğiniz gibi. Float x diyorum. Input nokta getAxis horizontal. Yani input nokta getAxis aslında ops, input nokta getAxis bana böyle bu hareket etme sistemini sağlıyor. Şimdi çok uzatmadan hemen geçelim. Bakın şu an için sıfır. D'ye basıyorum. Bakın ne oldu? Böyle sıfır virgül benim anlattığım gibi böyle ufak ufak değerler alarak ne oldu? bire kadar gitmiş oldu. bire kadar gidene kadar biz bunu bir de geçişe bağladığımız zaman çok yumuşak bir geçiş sağlanır. Çünkü bir anda bir birim atlamıyor. İşte sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört diyerek atlıyor. Çok yumuşak bir geçiş olacak bu yüzden. Şimdi D'den bıraktım elimi, tekrar sıfıra gitmesi lazım. Aynen şu an sıfırda. A'ya bastığımda da eksi bir. Aynı şekilde şu an göremiyoruz belki ama eksi bir de şu an. A'ya basıyorum çünkü. Ama bulamıyorum.
Ee, bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Çok önemli değil ya. A'ya bastığım en azından kesin olarak. Ha, burada gözüküyor bakın. A'ya bastığımda da yine eksi bir. Bu kadar aslında. Şu x ekseni için bu. Bir de gelin bunun y ekseni halini yapalım. Onun için de float diyeceğim. Z. Aynısını yazacağım. Input class'ından input class'ından klavyeye de alışamadım yani. Yeni laptopumun klavyesi birazcık şey. Bilirsiniz. Ben masaüstü kullanıyordum. Bu laptop şu an bayağı iyi. üç bin altmış var içinde. Gayet güzel bir bilgisayar aldım. Çalışmak için zaten kendime aldım arkadaşlar. Siz de çalışın. Kodlama güzeldir. Şimdi getAxis dedikten sonra bir tırnak açıyorum. Şimdi yine axis name istiyor. Bu sefer ne gireceğim? Vertical. Yine dikkat edeceğim. Büyük harf, küçük harf. Vertical diyorum. Vertical da yine zaten bizim z eksenimizi temsil edecek. Zaten Türkçelerini şu an tam hatırlamıyorum da horizontal yatay mıydı? Yok, yatay değil. Vertical yatay. Horizontal'da enlem mi deniyordu ona? Öyle bir şey işte. Şimdi print diyeceğim buradan z. Şimdi z'yi yazdıracağım ve z'den de yine W'ye bastığımda artı bir değer olmalı. S'ye bastığımda yine eksi bir değer. Bakın şimdi W'ye basıyorum, aynen artı bir e, şeyine gidecek. S'ye basıyorum, eksi bir bu sefer gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları harekete bağlayacağız sizle. Gelin bir harekete bağlayalım bunları. Vektör, bir tane vektör tanımlayacağız. Vektör üç diyeceğim. Yön ya da hareket, bir şey deyin istediğiniz gibi. Hareket diyeceğim. Eşittir new vektör üç. Açıyorum parantezini. Bizden yine x, y, z girdileri var biliyorsunuz vektörün. X girdisine buradan x yazıyoruz. Virgül, yani bizim tanımladığımız x'i buraya yazıyoruz. Çünkü değişecek bu vektörün şeyleri sürekli. Böyle gidip gelecek sürekli. Yani x eksenine bizim e, input nokta getAxis horizontal yazıyoruz. Bu şekilde düşünün. E, y girdisi sıfır. Z girdisi z. Bizim z değişkenimiz orada oku, okuduğunuz gibi. Şimdi bu vektörü tanımlıyorum. Geliyorum sonra transform nokta translate. Transform nokta translate diyeceğim, diyemiyorum. Heh. Şimdi translation için bir vektör istiyor. Biz de buradan hareket vektörümüzü yazıyoruz. Çarpı hız çarpı zaman yapacağız. Time nokta delta time. Tamam. Bu iş burada biter arkadaşlar. Hareketimizi sağlayacağız bu şekilde. Yalnız on biraz hızlı, beş yapalım ya. beş göze de hitap eder, güzel. Bakın A'ya bastığımda gidiyorum. D'ye bastığımda gidiyorum. Ve bıraktığımda nedense duruyorum arkadaşlar. Yani bu sonuçta hocam siz demediniz mi? E, transform, transform nokta translate sürekli hareket halinde olan bir şey. Sürekli bir ekleme ekleme yapa yapa giden bir şey. Şimdi iyi bakın. Mantığını şimdi güzelce oturtacaksınız.
Şimdi transform nokta translate sürekli ekleme yapıyor dedik. Vektörel bir ekleme. E peki burada neden hocam biz basmayı bıraktığımızda duruyor bu? Şimdi hareket vektörü bir burada kalsın, bir bu. Hız vektörü. Bu, bu burada bir kalsın. Time nokta delta time zaten sabit bir şey. Şimdi burada bunun durmasının sebebi içerisinin, şimdi bir düşünün, matematikte e, ya da fizikte atıyorum. Hız sıfırken araba ne olur? Durur. E şimdi o zaman bunun bir sıfır olması lazım ki bu dursun, değil mi? İçerisi nasıl sıfır oluyor? E bu hareket vektörü sıfır oluyor çünkü. Hareket vektörü nasıl sıfır oluyor? Ben buradan bir şey yazmadığım sürece, yani yazmadım diyorum. A ve D'ye basmadığım sürece bu vektörün değerleri sıfırdır. E bir şeyle bir şeyin çarpımı da sıfır olacağı için e, bu duracaktır bizim objemiz. Bakın bu X bizim A ve D'ye basmamıza göre değişiyor. Z de aynı şekilde. E biz bunları basmazsak A ve D'ye sıfır olur. E zaten sıfır çarpı, ya biz burayı istiyorsak bir milyonla çarpalım. bir milyonla çarpsam bile sen bir şeye basmadığın sürece bir milyon çarpı sıfır da bir milyon e, sıfır olur. Yani bir şey değişmez arkadaşlar. O yüzden e, biz tuştan elimizi çektiğimiz an şey olur. E, obje durur arkadaşlar. Hızı yoktur çünkü. Ve bir şeyle bir şeyin çarpımı da sıfırdır. Şimdiki bakın ne oldu? Buradan istediğim gibi şu an bunu hareket ettirebiliyorum. Bakın W ve S'ye basıyorum. İleri geri yapıyorum. A ile D'ye basıyorum. Bu şekilde sağ sol yapıyorum. E, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Eminim ki anlaşılmıştır. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bu konuyu tekrar edin. E, bir sonraki videoda şu an konuyu hazırlamadım ama bakacağım. Yine bu konunun devamı niteliğinde bir şey çekerim muhtemelen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.